Zafer Partisi adayımız Mansur Yavaş açıklamasında bulunduktan sonra ne oldu? İyi Parti tabanında da Mansur Yavaş'ın adı ağırlık kazanmaya başladı. Uzun bir süredir anketlerde zaten Mansur Yavaş ön planda çıkıyordu. Şimdi Mansur Yavaş'ı yıpratmaya başladılar. Bunu kim yapıyor? Sözde muhalif görünümlü birkaç tip. Metropol Araştırma'nın sahibi Özer Sencar. Bu adamın açıklamalarına bakarsanız şu an AKP karşıtı gibi duruyor. Diyor ki işte beyefendi, Erdoğan karşısında Mansur Yavaş aday olursa devletin tüm arşivleri Erdoğan'ın elinde, Mansur Yavaş'ı perişan eder. Evet, aynen bunu diyor. Bunu ciddiye almadık. Şimdi bugün de Fatih Ertürk diyor ki Mansur Yavaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edecek. Ne yapacak? Belediye başkanlığı seçimleri öncesinde İyi Parti'ye katılarak İyi Parti'den belediye başkan adayı olacak. Şimdi bilmesi gereken bir şey var Fatih Bey'in. Mansur Yavaş İyi Parti'den belediye başkanı adayı olur, CHP'de başka bir aday çıkarırsa Ankara seçimlerini kaybeder muhalefet. Kaldı ki biz Mansur Yavaş'ı tekrar belediye başkanı seçmeyeceğiz. Fatih Bey hiç kafasını yormasın. Biz Mansur Başkan'ı Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olarak Mansur Yavaş'ı seçeceğiz. Dolayısıyla bu algılarınızı kendinize saklayın. Şimdi tüm haber siteleri Mansur Yavaş CHP'den ayrılacak, İyi Parti'ye geçecek şeklinde haber yapmışlar. Adamın adı ağırlık kazanmaya başlayınca yıpratma operasyonu çok erken başladı. Daha çok beklersiniz siz. Yıpratamayacaksınız.